Hani hangi ülke?
Avusturya'da.
Vay vay, Avusturya.
Evet.
Tam da Avrupa'nın göbeği değil mi?
Hemen aşağı yukarı yani. Köprüsü diyelim yani Avrupa'yı.
Neler oluyor orada da? Enflasyon var mı böyle? Dünya savaşı konuşuluyor mu buradaki gibi? Nedir durum?
Ya orada şöyle bir şey, nasıl size söyleyeyim? Yani orada enflasyon dediğin gibi yani burası gibi birden mesela geçen sene ben buraya geldim fiyattan bu sene geldim iki katı, üç katı bizim oradaki yani farkına varmıyorsun. Mesela bir şeye zam geldiği zaman 50 sent, bir 70 sent bu şekilde oluyor. Ama burada geldiğimiz zaman ben mesela çocuk çok şaşırdım.
Şaşırdın mı bu defa?
Benim bir tane kızım 12, 14 yaşında bağırsak problemi vardı. Ben burada özelde yaptırdım. Aşağı yukarı bana 10 bin euroya mal oldu. Özele gittim Gazi'de.
Vay.
Bağırsak sorunu.
Bayağı çok.
Ama şimdi orada da şimdi çocukta sıkıntı var. Çocukta sıkıntı şu. Orada verdikleri ilaçla yani en son derecede ameliyata girecekti ama çocuk ilaç içtiremiyoruz biliyor musun?
Şu an şifa oldu mu bari?
İyi şu anda çok şükür.
İyi, iyi.
Bugün de şey kontrolü vardı, onu hallettik.
Çok geçmiş olsun abi.
Sağ olasın.
Peki abi ne düşünüyorsun savaş hakkında? Orada da savaş konuşuluyor mu Avusturya'da?
Avusturya'da ya savaş konu ya pek ciddiye almıyorlar.
Anladım.
Halk ciddiye almıyor. Çünkü orada ne yaşam standartı insanların önemli olan karnın doyması herhangi böyle ne bileyim burası gibi sıkıntılı değil.
Anladım.
İnsanlar rahat olduğu müddetçe savaşı bile düşünmüyor yani karşılar savaşa. Bu genelde ekonomisi çökmüş ülkeler bu savaş konusunda halkı devamlı kendine şey yapıyor biliyor musun?
Şimdi değil mi?
Yani oradaki hayat standartı yüksek olduğu için
Bizde şimdi daha dün açıklama yapıldı ekonomi bu haldeyken. Erdoğan dedi ki gerekirse İsrail'e gireriz dedi.
savaşa. Evet savaşa gireriz dedi. Ne olacak? Ekonomi kötü. Başka konuşacak bir şey bulamadığından bunu yapacak. Başka ne yapabilir? Yani bu konuda burada yaşayan insanlar yani kendileri düşünsün. Benim için sorun değil ama üzülüyorum.
Peki böyle bir şey olur mu?
Benim ailem burada, bir kardeş abilerim var. Geliyorum mesela onların durumunu gördükçe daha çok üzülüyorum.
Değil mi?
Geçen sene yine ben buradaydım. Ama bu fiyatlar böyle değildi.
Abi seneye nasıl olacağını düşünebiliyor musun buranın?
Şimdi az önce hanımla yemek yiyoruz. Burada her yemek yediğimizde, her içtiğimizde euroya vuruyoruz biliyor musun?
Evet.
Karşılaştırma yapıyoruz. Az önce şurada bir limonata içtik. Hanım baktı dedi aşağı yukarı 2 euroya geliyor. Bizim orada dedim 1 euro.
Bir de ucuz mu sizin orası burada?
Ucuz tabii ki ucuz. Bunu söylüyorum.
35 kat az olmasına rağmen para gene de burası daha pahalı.
Pahalı ya. Pahalı. Bir yere yemek yiyorsun. 7 kişi gittik bir yerde yemek yedik. 3600 lira para verdim. 100 euro yapıyor aşağı yukarı. 100 eurodan da fazla. Şimdi bizim orada sen 100 euroya da orada da yiyebilirsin. Orada bir pizzanın fiyatı, bir kişilik pizzanın fiyatı. Benim bacanaklarım orada pizza işletiyor. En kral pizza 12-13 euro. Hani diyorlar yok 20 euro, yok 30 euro. Hayır öyle değil. Bir döner, ekmek arası döner 5,5-6 euro arası. 5 ile 6 euro arası.
Ucuzmuş bayağı abi.
Ucuz.
Peki bira falan nasıl abi orada?
Ya bira şimdi sen gidip lüks yerde içmeye kalkarsan mesela eğlenceli yerlerde 3'ten 5'e kadar çıkabiliyor ama sen dersen ki ben evimden içeceğim, bir kasa bira 24 liradır. 24 tane içinde var, 1 lira.
Ne diyorsun abi? 24 tane bira 1 euro.
Bira. 0,5 litre. Evet. Yani
Bize yıllarca Avrupa batıyor dendi burada, biliyorsun değil mi abi?
evet biliyorum ama öyle bir şey. <laughs> Ya gülüyorum, başka bir şey demiyorum yani, ne diyeyim. Ya şimdi tamam, cahil insanı kandırırsın ama okumuş insanı kandıramazsın.
Değil mi?
Yani bu kadar burada doktor, o kadar sanat şey yani şeyler gitti burada. Yüksek okumuş insanlar, doktor olsun, bilmem ne olsun.
Hepsi beyin göçü.
Hepsi beyin göçü. İyi insanlar, kaliteli insanlar. Zaten Avrupa aptal değil. Tabii ki kaliteli insanı ben de olsam ben de alırım. Benim firmam olsa ben de kaliteli insanı seçerim.
Değil mi?
Ama bizim elimizdeki kaliteli insanları bırakıyoruz. Kalitesi olmayan insanları getiriyoruz buraya.
Peki sen ne düşünüyorsun? Erken seçime gidecek mi bu ülke? Yoksa böyle sen devam mı 4 yıl?
Ya şimdi ben <laughs> konuşmak istemiyorum. Ben yurt dışı olduğum için bizim böyle sıkıntılarımız da oluyor, biliyor musun?
Anladım abi. Sıkıntı yok.
Ben ya şimdi benim yanımda arkadaşlar var.
Nasıl istersen.
Bizim bu İzmir milletvekili AKP'de Alpay.
Hı-hı.
Bizim bir arkadaş bir yorum yazdı. O yorumdan dolayı benim arkadaşım, akrabam daha doğrusu. Yani mahkeme İzmir'de, zaten onun mahkemeleri hep İzmir'de görülüyor.
Mahkeme. Allah Allah.
Aşağı yukarı 35 bin lira para istemişler, anlaşalım. Yani şimdi ben de konuşmaya daha doğrusu
Hı. Futbolcu Alpay'dan bahsediyoruz değil mi?
evet.
Milletvekili oldu.
Ona bir yorum yazdı diye Facebook'ta yazdı diye Alpay dava.
Vay arkadaş, olaylara bak. Ama erken seçim diyorsun.
Erken seçim olur ama ya kaç seçim geçti 20 seneden beri.
Anladım.
Bilmiyorum ya, bu olanlar oldu şimdi bundan sonra zannetmiyorum yani, bilmiyorum ama insan artık herhalde, ben öyle düşünüyorum, gözünü açtı halk artık yani, bu kadar da olmaz.
Olanlar oldu artık diyor. Açtı mı?
Öyle görünüyor. Yani şu son seçimlerde, yerel seçimlerde öyle görünüyor. Ama diğer seçimde bilemeyiz tabii ki, değişebilir. Yani Türkiye'de hiçbir şey garanti yok.
Görüşürüz abi.
2 2 4 diyorlar ama Türkiye'de 2 2 4 daha yapmıyor.
Değil.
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 Yapmıyor.
Hatta 4 yeni dövebilirlerdi burada.
Evet. Yani o yüzden. Yok yani matematik bile artık burada şey yapmıyor, işlemiyor, biliyor musun?
Yok tamam. Doğru. Doğru. Doğru.
Matematik bile yani 2 2 4 2 2 daha 4 yapar ama burada öyle değil.
Çok acı bir durum abi bu. İçinde yaşayan olarak sürekli bir kaygı problemi olarak geri dönüyor. Bugün ülkede psikolojik hap kullananlar zirveyi görmüş. Avusturya'da sen dedin ya Avusturya'dayım. 500 tane genç buraya yorum. Nasıl gideceğiz? Nasıl gideceğiz? Abi gidebilir miyiz?
Ya herkes aynısı yani.
Hep videolarda görüyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben aşağı yukarı 34 yıldır Avusturya'dayım.
Kaç yıl oldu? Vay be. Sen burada.
Ben 90'da İzmir'deydim.
90'da Bornova'da Sevil Giyim diye tekstil firmasında çalışıyordum. O zaman çok mutluydum. Asgari ücretle çalışıyordum. 500-600 kişi tekstilde çalışıyorduk orada.
Vay be. Mutluydun asgari ücretle.
Ben diyorum sana buradan Avusturya'ya gitmeden önce mutluydum. Asgari ücret. Evet. Yani insanlık bakımından her şey olsun yani. Yani çok gerçekten o zamanın şartlarında biz mutluyduk yani. Ben mutluydum yani. Ben Avusturya'ya gittiğimde benim babam 1971'de o da. Ben askerliğimi 87'de bitirdim. Ondan sonra burada çalıştıktan sonra öyle bir kafam esti çıktım gittim yani.
İyi ki gittim diyor musun?
Ya ilk zamanlar 3 sene zorlandım. Ama orada evlendim. 5 tane çocuğum var şu anda. En büyük kızım orada bankada çalışıyor. Diğer çocuklar yani okuduktan sonra önü açık, burası gibi değil. Burada benim yeğenim var. Öğretmen kendisi. Ya her şeyi puanlı tutuyor, her şeyini yapıyor. Şeye geldiği zaman ön şey ne diyorlardı ona? Siz söyleyin.
Mülakat.
Mülakat, çok yaşa. Mülakata geldiği zaman dibine kadar iniyorlar. Toprağı neresi, nereden?
Ya.
Bizde yani biliyorsun bu tür şeyler.
Tabii yo söyleyelim açık açık. 81 ilin bir tanesinde bile vali yokmuş Alevi. Böyle şey mi olur mesela? Sünni oluyorsa Alevi de olsun.
Ya insan olsun.
Gibi gibi. Gibi gibi. Gibi gibi.
İnsan olsun. Ben bak siz dediğiniz gibi ben Alevim ama insan olsun.
Ama özellikle seçiyorlar. Yapmıyorlar.
Her şeyden önce insan.
Eyvallah, eyvallah.
Ben kendi aslımı
Ama insanın gözüne de çarpıyor yani, böyle olmaz ki. Gibi gibi, dediğin gibi.
ya olup olmaması dediğin gibi yani ya bir insan ne diyeyim tıpın bitirmiş bu adamı yani bu adam iyi bir adamsa getirin başka yere. Ama adam İmam Hatip okulunu bitirmiş getirmiş Türk Hava Yolları'na koymuş.
Evet, evet. Çok ilginç abi.
Çok
İmam Hatip'in başındaki adam Diyanet İşleri Vakfı'nın başkanı da Arapça konuşamıyor. Şimdi öyle bir sinemanın içine düştük ki abi. Nebati ekonomiyi yönetti abi bu ülkede ya.
ya biz oradan görüyoruz.
<laughs> Abi görüşürüz.
Biz oradan her şeyi görüyoruz da buradakiler göremiyor.
Abi biz kendinize çok iyi bakın.
Maalesef.
Avusturya'daki abilere de herkese selamlar. Arkadaşlar görüyorsunuz her gurbetçi bir değil. Düşünen, sorgulayan gurbetçilerimiz de var. O yüzden gurbetçilere yüklenmeyelim. Sadece birazcık bir vergi alınacak o kadar. Abicim hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsın?
Şükür diyelim.
Çok sinirlendin. Neden öyle ya?
Abi şundan sinirlendim.
Heh.
Nurettin Nebati geldi aklıma. Gözlerimdeki ışığa bak dedi.
Evet ya.
Ben de inandım. Dedim ki herhalde vardır bir ışık.
Evet abi.
Abi karanlığa gömüldük ya.
Ben inanmadım abi.
Karanlığa gömüldük.
Ben inanmadım. Neden? Çünkü AKP abi, yani AKP'nin getirdiği adamlar ben şeyi çok değerli bulmuştum. Ali Babacan. Zaten ekonomik gidişatı bir incelersen 2009'a kadar, 2010'a kadar hatta ben AKP'yi savundum bak. Bu konuda eşimle de tartıştık.
Vay be.
Hatta dedi ki eşim, bak bunlar dedi İran'a çevirecekler bu ülkeyi dedi. Ben dedim dur yapma, o kadar da sert girme yani değil dedim. Ben dedim bu ekonomik gidişattan dolayı dedim güveniyorum dedim. Gerçekten de Ali Babacan yani hatta örnek bile verebiliriz. Onun döneminde En büyük banknot çıktı. 200 lira çıktı. 2009 senesinde çıktı o. Onu çok iyi hatırlıyorum ve o zaman 200 lirayla 134 dolar alıyordunuz. Bak 134 dolar alıyordunuz.
Binlerce yıl önceden bahsediyoruz çünkü.
<laughs> Yani şimdi en fazla kaç 14 sene öncesinden bahsediyorum ya. Yani 134 dolar. Ya bir tane de Avrupa'dan örnek vereyim o zaman. Benim kızım şeyde yaşıyor, İspanya'da yaşıyor. Geçen sene gittiğimde orada bir tane bira içtim. Yani marketten aldım. 1 euro 10 sentti. Bu sene gittiğimde 1 euro 20 sent olmuş. 10 kuruş artmış. 10 sent artmış. Yani bizim bu ülkede öyle hani 10 sent attığında, 10 kuruş arttığında sevinirsin. Ha şimdi normalde bir çay içiyorsun. Şurada ara sokakta bir yerde ya.
Evet.
Ara sokakta bir yerde 20 lira, 25 lira. Yani dışarıda böyle iyi bir yerde otursan 40 lira. Yani bir insan nasıl 40 lira verip bir çay içer? Aklım almıyor. Yani şunu söyleyeyim, ben o zaman Nebati'ye kesinlikle inanmamıştım. Çünkü Babacan'dan sonra gelenler, o mesela damadı.
Evet.
Damadı çok büyük zarar verdi. Hatta bugün bu ekonominin bu noktaya gelmesinde en büyük en büyük hasarı damadı verdi. 128 milyar dolar. Bakın bu 128 milyar dolar eğer ekonomiye girseydi, yani esnafa, işte çiftçiye inseydi, samimi söylüyorum domatesi 50 lira yemezdin. Bugün gene 10 liradan 15 liradan yerde.
O zaman da çok uyardı insanlar ama dinlenilmedi abi ve ekonomik bir paket üretildiği söylenildi.
Çok uyardılar.
Bir ekonomik paket dediler.
Zaten kaçıncı paket şu anda, 6. mı 7. mi ne bir paketler.
Paket kalmadı artık paketlerin.
Ha paket. Yani ben şunu söyleyeyim kesinlikle, yani ben o 2010'da savunduğum AKP yok artık.
Yok mu artık? Peki şunu söyleyeceğim abi.
Kesinlikle yok. Evet.
Öyle böyle Tayyip Erdoğan'ın halkla bir iletişimi vardı. Hatta dili halka ulaşıyordu. Oy aldı.
Evet.
Rekorlar kırdı.
Evet.
Şimdi oradan buraya gelindi.
Evet.
Kendi seçmeni bile sokak köpeklerinin öldürülmesini istemiyor, dinlemiyor.
Ha, ha, ha. Evet.
İsrail'le savaş diyor abi. Bakın Cumhurbaşkanı seviyesi diyor ki savaş diyor, gireriz diyor.
Evet. Çok önemli bir makam. Evet.
Yani Genelkurmay Başkanı yanındaymış gibi konuşuyor.
Evet.
Halbuki Rize'de çay içiyor.
Evet.
Peki bundan sonraki süreç bakıyoruz kimse ciddiye almıyor. Bu Türk insanının canını sıkıyor. Niye biliyor musunuz?
Evet.
Erdoğan'dan geçtik. Cumhurbaşkanı seviyesiyle dalga geçiliyor.
Evet.
İsrail Saddam'ı örnek gösteriyor. Ya biz Irak mıyız? Irak nedir ya? Bir minicik bir yerdir Irak Türkiye Cumhuriyeti'nin yanında.
Evet. Evet. Evet.
81 il ordularla dolu, emniyet teşkilatıyla dolu, yıllarca gelen Cumhuriyet rejiminin vermiş olduğu üst üste yenilikler, güzellikler, aydınlar ne olursa olsun bu ülkede yetişiyor.
Çok doğru.
Bakın ne olursa olsun.
Evet.
Tutmuşlar bizi Irak'la, orada bir tutuyor, Cumhurbaşkanı seviyesi bizi bu duruma düşürüyor deniyor. Şimdi nasıl oldu bu iş abi böyle? Buradan buraya nasıl geliyor?
Şimdi ben şunu söyleyeyim. Yani Cumhurbaşkanı da olsa hakaret etmiyorum ama ben Söyledikleriyle yaptıklarının birbirini tutmadığını, hatta gerçekten çok ciddi anlamda bu hakaret değil, yani ben hafızasını yitirdiğini algılıyorum. Neden? Şimdi bugün gerçekten Yeniden Refah Partisi'nin sayesinde parlamentoya girdi ve dün onlara bir laf söyledi.
Çok ilginç.
Hatta Fatih Erbakan da ona dedi ki bugün oturduğun koltuğu bize borçlusun dedi.
Evet.
Çok doğru. Şimdi bu bir vefadır. Yani burada vefasızlık yapıyor. Ben aklım almıyor. O kadar çok vefasızlıkları var ki ve de bir de şuna yaslanıyor. Diyor ki hata yaptık. Ya bu kaçıncı hata? Bu kaçıncı hata? Yani artık insanların yani %80'i perişan durumda ya. Ülkede %80 insan perişan durumda ya.
Ekonomik olarak herkes kaygı içerisinde.
Ekonomik anlamda ya çok büyük sıkıntı içinde yani.
Daha da fazla abi. Zenginler daha da şu an tribe girmiş durumda.
Tabii tabii.
Tabii.
Zaten kendisi AKP olarak ben net gözlüyorum ve okuyorum. 10 milyona yakın zengin yarattı. Bak 10 milyona yakın zengin yarattı ve o zenginler bir de ülkenin o kendi yarattığı şey, ülkenin zenginleri var o 10 milyon diyelim. Yani geri kalan 65 milyon perişan durumda. Ben çok samimi söylüyorum. İnsanlar yani artık ya bu zamlardan dolayı bunalmış durumda. Bunalmış durumda yani.